Hepinize merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bir çılgınlık yaptım ve amatör denizcilik belgesi aldım. Öyle araştırırken Ulaştırma Bakanlığı'nın bir 2023 için bir projesi olduğunu ve 1 milyon tane denizci belgesi ile alakalı bir paylaşımını gördüm ve sınavların online yapıldığını da görünce dedim ki neyi kaybediyorum? Zaten sınava giriş ücretsiz, sonrasında harç yatırıyorsunuz. Ondan sonra otomatik belgeler geliyor zaten. Bunlarla ilgili tüm bilgileri vereceğim. Hem biraz araştırmaya başladım hem de bu araştırma sonucunda ve bu belgeyi almam sonucunda size bu sınav prosedürü nasıl oluyor, belgeyi nasıl alıyorsunuz ve sonrasında eğer böyle bir tekne ya da motor yat herhangi bir küçük bir deniz aracı alma planınız varsa da genel olarak masrafları nasıl oluyor, neler oluyor, bunlar hakkında bilgi vereceğim dostlar. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Dostlar, normalde Ulaştırma Bakanlığı'nın bir projesi var 2023'te tam 1 milyon kişiye bu belgeyi, ADB belgesini vermeyle alakalı. Bu belge neye işe yarıyor dostlar? 10 beygirin üzerindeki deniz araçlarını kullanmanıza yarıyor ve 24 metre uzunluğundaki araçları kullanabiliyorsunuz. Bu belge normalde sınırsız zamanlı oluyor. Yani bir kere aldınız mı ömür boyu geçerli ama sadece 5 yıllık bir geçerlilik süresi oluyor. O da fotoğrafı yenilemek için 5 yılda bir yenilemeniz gerekiyor. İlgili liman başkanlıklarına gidip. Onun haricinde dostlar 14-18 yaş arası özellikle bu genç kardeşlerimiz için bunlar 14-18 yaş arası insanlar da alabiliyorlar. Ama bunlar genel olarak 7 metreden kısa ve 7 mil saat hızdan daha düşük tekneleri kullanabiliyorlar dostlar. Bunu diyeyim. Normalde ilk yapmanız gereken Google'a amatör denizcilik belgesi diye yazarsanız zaten Ulaştırma Bakanlığı'nın web sitesi çıkacak ve direkt E-Devlet'le giriş sayfası gelecek. Orada TC kimlik numarasınızı, E-Devlet şifrenizi ve TC kimlik numarasını girince direkt otomatik sayfa açılacak zaten. Orada girdiğinizde eğitime katıl butonuna basacaksınız ve oradan amatör denizcilik eğitimine tıklayacaksınız. Bir de telsizle alakalı da bir eğitim bulunmakta. Onu almak zorunda değilsiniz. Dilerseniz onu da ayrıca katılırsınız. Onun da eğitimi herhalde 1 saat ama bugün sizlere amatör denizcilik belgesi hakkında bilgi veriyorum. Genellikle bu eğitim toplamda herhalde 25 bölümden oluşuyor. Yani genel aklınıza gelebilecek denizcilikle alakalı hayatta kalma olsun, motor olsun, elektrik ekipmanları, denizle alakalı, kurallarla alakalı, yani A'dan Z'ye 10 saatlik bir eğitim var ve bu eğitim genel olarak bölüm bölüm slide şeklinde, sunum şeklinde. Her sayfayı ve her konuyu geçemiyorsunuz dostlar. Yani belli bir saniye, ortalama 30 saniye, 5 dakikada olabiliyor. Yani sayfasına göre o sürenin dolmasını beklemeniz lazım. Yani 10 saatlik Eğitimi maalesef ki bir saatte bitiremiyorsunuz. Ben sabahtan başladım, akşama kadar bitirdim kısa bir sürede. Bitir bitirmez de sınava girdim. Onun hakkında da konuşacağım dostlar. Onun için eğer hani çok acele etmenize gerek yoksa, heyecanlı değilseniz günde 2 saatinizi harcayarak 5 günde de bitirebilirsiniz. Eğitim sonrasında sınava başvur işaretine tıklıyorsunuz ve sınava başvur işaretine tıkladıktan sonra hemen gelmiyor. Biraz beklemeniz lazım. Yani ben tıkladıktan ortalama 5-10 dakika sonra yeşil ışık yandı ve telefonuma SMS geldi. İşte başvurunuz alınmıştır gibisinden. 5-10 dakika içerisinde onaylandı zaten. Sistemde görüyorsunuz o başvurduğunuz yerde, eğitim aldığınız yer. Her şey zaten bir sayfada ilerliyor. Ondan sonra eğitime sınava katıl diyorsunuz. Sınava katılmadan önce internette çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Google'a yazarsanız zaten çıkmış sorular var. 3 aşağı 5 yukarı %70'i zaten çıkmış sorular aynısı geliyor. Ama böyle hani yerleri de aynı sorular geliyor mu? Kesinlikle diyemem. Ama %70 o gördüğünüz, internette gördüğünüz soruların %70'inin aynısı çıkacaktır. Yerleri farklıdır bu arada. Sınava başvuruda bir sayfa dolduruyorsunuz. Zaten sınava başvuru deyince geliyor. İşte orada otomatik TC kimlik numaranızda adınız soyadınız çıkıyor da oraya adresini güncel ikamet nerede yaşıyorsanız adresinizi yazıyorsunuz. Telefon, e-mail adresleri yazıyorsunuz. Çünkü oraya SMS bildirimler geliyor. Bir tane fotoğraf, vesikalık fotoğrafınız varsa bilgisayarda, masa üstünüzde, bilgisayarın içerisinde onu yüklüyorsunuz. Herhangi bir fotoğraf. Onun haricinde de eğer sizin halihazırda sürücü ehliyetiniz varsa sizden sürücü olur belgesi istemiyorlar. Eğer hiç sürücü belgeniz yoksa sürücü olur belgesi almanız lazım. Bunları da herhangi bir sağlık ocağı, özel hastane, devlet hastanesine giderek alabiliyorsunuz dostlar. Benim sürücü ehliyetim vardı. Onun için gerek yoktu. Onu yüklememi istemedi. Çünkü otomatik TC kimlikten gördü benim ehliyetimin olduğunu. İşte oraya bastıktan sonra işte dediğim gibi 5-10 dakika bekledim. Ondan sonra yeşil işaret yandıktan sonra sınava katıldım. Sınav nasıldı? Ortalama 50 soru soruldu ve 50 dakikalık bir zaman verildi. Çok büyük bir zaman. Yani gerçekten 10-15 dakikada bitiriyorsunuz hızlı olursanız ve soruları hatırlarsanız genel olarak. Yani çoğu bazıları şey diyor, hani doğru yanlışla alakalı sorular geldi. Mesela soru soruyorlar, doğru veya yanlış şıkların oldu. Ya da çoktan seçmeli şıklı sorular da olabiliyor. A, B, C, D hakkın gibisinden. Ben de hiç doğru yanlışlı bir sorular olmadı. Ben de hep çoktan seçmeli şıklı sorular çıktı dostlar. %70'i internette halihazırda web sitelerde olan sorulardı. Onun haricinde size tavsiyem kesinlikle teknenin eni, boyuyla alakalı şekli veriyorlar. Atıyorum ki teknenin eninin şeklini veriyorlar. Diyorlar ki şu numara nereye denk geliyor ya da ismi nedir gibisinden soruyorlar. Eni, boyu. Yani onun haricinde teknenin de Baş, sancak, iskele kısımları bulunmakta. Onlarla ilgili çok soru geliyor. Yani 50 sorunun en az 10'u bana şeyle alakalı geldi. Teknenin görselini verip belli bölümlerin isimlerinin ne olduğuyla alakalı sorular geldi. Onu kesinlikle çalışayım veya sınav online olduğundan dolayı direkt çıktısını alabilirsiniz ya da başka bir yerde bakabilirsiniz. Yani bu belki etik değil ama dostlar şunu da diyeyim. Yani ben bu belgeyi aldım da gidip bodoslama olarak gidip herhangi bir tekneyi, motor, yatı kullanamam. Yapmanız gereken zaten başlamadan önce en az bir iki haftalık, artık ben de araştıracağım, eğitim almanız. İşte ne bileyim çapa nasıl atılır, yani yollar olsun, şamandıralar olsun, nasıl park edilir, yani aklınıza gelebilecek o kadar çok ağır eğitimler var ki aslında. Yani rüzgar yönü, rüzgar okuma, derinlik okuma, hava durumunu okuma, yani o kadar çok detaylı şeyler var ki onun için hani bu belgeyi almanız maalesef ki pratikte hiçbir işe yaramayacak. Zaten eğitim almanız gerekecek. Onun için aslında bu formalite olduğundan dolayı sınavı her türlü bir şekilde kopya çekerek, internetten bakarak herkes o şekilde geçiyor. Onu da demek istedim dostlar. Genel olarak asıl sınavda çıkan sorular işte bu bölümlerden oluşuyordu. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Onun haricinde işte rüzgar tipleriyle alakalı sorular çoktu. Şamandıralarla alakalı sorular çoktu. Ama şey sorular çok gelmedi. Mesela acil durumlarda değil, deniz kirliliği veya acil durumlarda neler yapılması gerekiyor gibisinden çok fazla ya da motorla alakalı, dizel ya da benzin motorlarla alakalı çok fazla sorular gelmedi. Dediğim gibi ilk en çok 10 soru oradan geldi. Geminin, yatın, artık deniz aracının görselini verip görselinde neyin, hangi numaranın ne anlama geldi ya da bölümlerin isimleri soruldu dostlar. Yani güverte gibisinden denilebilir ya da omurga gibi diyebilirim. Sınav sonrasında beklemeniz lazım. Size bir SMS gelecek. SMS'te bir kod olacak. Diyecek ki işte şu işte sayın isminiz, soy isminiz. Lütfen Halk Bankası hesabına şu kadar parayı yatırın gibisinden bir SMS gelecek. Ben şubeye gittim çünkü ATM yatırılıyor mu, yatırılmıyor mu, yatılmıyor mu bilmiyordum maalesef dostlar. Meğer ki yatırılabiliyormuş. ATM'ye gittiğinizde ödemeler kısmında ATM'den direkt yatırabiliyorsunuz. Halkbank ATM'sinden 72 lira 10 kuruş yatırıyorsunuz. Yalnız ben öldüm. 75 lira vermeniz lazım. 80-100 lira verdiğinizde para üstünü vermiyor. Sadece 75 vermeniz lazım. 2 lira 90 kuruş da geri kalanını da metal para olarak veriyor. ATM'den yatırabiliyorsunuz. Maalesef ki online olarak yatıramıyorsunuz. Ondan sonra zaten yatır yatırmaz eve döndüğünüzde bilgisayarda açtığınızda aynı Ulaştırma Bakanlığı'nın sayfasında e-devlet şifrenizle birlikte otomatik görülüyor zaten. Belge görüntüle diye tıkladığınızda PDF çıkıyor zaten. Onu PDF telefonunuzda bir yere kaydedin. Biri sorarsa eğer açıldığınızda onu göstermeniz yeterli olacaktır. Bu belge sizin Türkiye sınırında, Türkiye dışındaki ülkelerde, açık denizlerde o sınırlandırmalar dahilindeki deniz araçlarını kullanmanıza yarıyor. Yani hiç problem olmayacaktır. Onun haricinde web sitesinin içerisinde ilgili liman başkanlıklarının her lokasyondaki bölümleri de bulunmakta. Adresleri de var. Size yakın bir liman başkanlığına gidip orada kart bastırmak istiyorsanız, yani bir nevi ehliyet bu. Ehliyetinizi bastırmak istiyorsanız ya da online PDF olarak tutmak istemiyorsanız, ehliyet istiyorum diyorsanız gidebilirsiniz. Biz şu an Didim'deyiz. Kuşadası 1 saat, Bodrum 1,5 saat. Hani o kadar boş boşuna araba benzin yakmak istemiyoruz. Hani şu anlık bastırmayacağım. İstediğiniz zaman bastırabilirsiniz oraya gittiğinizde. Hemen bastırıyorlar. Onun da büyük ihtimal ekstra bir bedeli olacaktır ama çok büyük bir şey değildir herhalde. 45-50 liralık bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben bastırmayacağım. Bu online PDF yeterli. Genel olarak sınavla ilgili şeyler buydu dostlar. Genel olarak masraflar. Çünkü ben de bir bu ehliyet belgesini aldığımdan dolayı masrafları araştırdım. Acaba bir tekne alsam küçük 8 metrelik falan ne kadar masraflı olur? Biliyorsunuz normalde deniz araçlarında Türkiye'de MTV yok, motorlar vergisi yok dostlar. Vergiden muaf, o bakımdan çok güzel bir şey. Ayrıca ruhsat çıkartıyorsunuz. Bu ruhsat harcının da ruhsat harcı da bağlama kütüğü ruhsatnamesi diye geçiyor dostlar. Ve bu ruhsat 5 yıllık oluyor. Yani bir defa parayı veriyorsunuz, 5 yıllık geçerli oluyor dostlar. 5 metreye kadar olan deniz araçlarında ruhsat alıyorsunuz ama para vermiyorsunuz. Genellikle internette araştırdığım üzere 5 metreye kadar para verilmiyor. 5-10 metre arası 1050 lira. 9 ile 12 metre arası 2100 lira. 12 ile 20 metre arası 4200 lira. 20 ile 30 metre arası 8400 lira. 30 veya bunun üstü uzunluklardaki deniz araçlarında da 16.800 lira bir ruhsat parası bulunmakta. Bu para hangi durumlarda bir daha veriliyor? Evrağınız yırtılırsa bu parayı gene vermek zorundasınız. Satış, devir gibi işlemlerinde yeni kişi alsa bile sizin teknenizi aldı, sattınız mesela. Yeni kişi yeniden ödemek zorunda. Yani bugün aldınız, yarına satıyorsunuz mesela. Maalesef ki eski ödeyen devredemiyor. Yeni ödeyen, yeni alan kişi gene o parayı baştan ödemesi gerekiyor dostlar. Ve bu fiyatlar yıldan yıla artık dolar euro kuruna, artık enflasyona göre güncellenebilir. Haberiniz olsun. Marinaları merak ettim. Bizim yan komşumuz herhalde o da 7-8 metrelik bir tane tekne aldı. Ve bizim Didim Akbük koyundaki marinaya yıllık 36 bin lira ödediğini söyledi dostlar. Eğer hani tabii siz bu Didim Marina veya Bodrum Marina, Çeşme marinalara giderseniz artık ona göre fiyatlar daha yükselecektir. Ve özellikle son zamanlarda dostlar Türkiye'deki marinaların eksikliği ve Türkiye'ye birçok teknenin gelmesinden dolayı, yatların, motor yatların gelmesinden dolayı yer bulunamıyor. Yer bulunamadığı için de fiyatlar, yani arz talep dengesi üzerinden çok artmış durumda. Umarım Türkiye'de marinalar artar ve bu denizcilik sevdası, artık bu sevda, bu hobiye başlamak isteyen kişiler için de güzel bir herkesin de önü açılır, daha rahat herkesin bu tarz marinalara ulaşma imkanı uygun fiyatlı olarak da olur dostlar. Ne kadar hani Türkiye'de genellikle marinalarda şey derler, yani dolar euro bazından almıyoruz deseler de talep o kadar çok arttığından dolayı aşırı fazla arttırıyorlar. Yani atıyorum ki normal bir koyda, normal bir marinada çok düşük fiyata bulabilirken mesela bir çok ünlü koylara, çok ünlü marinalara gittiğinizde fahiş fiyatlar görebiliyorsunuz maalesef ki. Bunun da sebebi arz talepten dolayı dostlar. Genel olarak videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada da şey dediğim, genellikle zaten hani sizin bahçeniz ya da özel bir alanınız varsa römorkla artık ve alacağınız tekne de römorka uygunsa römorkla çekip kendinizde saklayabilirsiniz. En azından bu kira parası vermek zorunda kalmazsınız. Onun haricinde zaten öyle bir imkanınız yoksa artık kira vermeniz lazım. Yıllık kiralar en uygunu. Onun haricinde benim bildiğim balıkçı koylarına da, balıkçı barınaklarına da marinaya göre daha uygun fiyatta bırakabilirsiniz dostlar teknelerinizi. Genel olarak videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen YouTube'a yorumlara yazın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.